Emeklilere verilen 1100 liralık bayram ikramiyesinin değerinin enflasyon ve hayat pahalılığı karşısında azaldığını belirten Hakan Demir, milyonlarca emekli Kurban Bayramı'nda ikramiye müjdesi bekliyor. Kurban Bayramı ikramiyesi 2500 TL olmalıdır, dedi. Emeklilerin 2018 yılında ödenen 1000 liralık ikramiye ile birçok ihtiyacını giderdiğini ifade eden Hakan Demir, o dönem 1000 liralık ikramiye ile emeklilerimiz kurbanını aldığı gibi torunlarına harçlık da verebiliyordu. Bugün 1100 lira olan ikramiye ile emeklilerimizin bunları yapması mümkün değil. Vatandaşlar bu Kurban Bayramı'nda kurban kesmesi çok zor gözüküyor. Kurban Bayramı ikramiyesinin en az 2500 TL olması gerekiyor. 2500 TL olması halinde emekli vatandaşlarımız kurban kesebilir açıklamasında bulundu. Vatandaşların Ramazan Bayramı'nı mutsuz geçirdiğini savunan Hakan Demir açıklamasında şu ifadeleri kullandı: Kurban Bayramı'na 1,5 ay kala hükümetimizin yurttaşlarımıza müjde vermesini bekliyoruz. Çarşıda pazarda torbasını ve filesini doldurmak istiyor. Pazarda gezdiğimizde üzülüyoruz ifadelerini kullandı. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.